Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar çiftliğimiz buradan başlıyor. Ve dün gece domuzlar buraları sürmüşler. Görüyorsunuz. Domuz izleri. Buraları komple sürmüşler. Tarla şeyi, traktör gibi. Şimdi burada yaptığımız olayı ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Halat sistemi çektik. Şimdi bu halat sistemini nasıl çektiğimizi ben size bir göstereyim arkadaşlar. Bayağı bir o konuda kafalarında soru işareti olanlar var. Arkadaşlar taşı yukarıda bağladık güzel bir şekilde. Sonra içine attığımız anda teli gergiye aldı. Şu şekilde. Şimdi bunu sadece gömeceğiz. Başka hiçbir işlem kalmadı. Ve şuraya da şu anda bilyenin içine, normal bildiğimiz bilyelerin içine koydum. Bu dayanırsa bunu çok tavsiye ediyorlardı. Ben de bunu yaptım şimdi. Köpeği buna bağlayacağız. Şimdi öbür ucu gösterelim. Şimdi şurada biraz yükseklik vardı. Burada takılmasın diye onu alıyoruz. Arkadaşlar bu içinde çelik halat da var. Zaten dış kaplaması çok sağlam olduğu için geçenlerde zilli burada bağlıydı. Ağacı bu hale kendisi getirdi. Koparmış. Biz de kulübeyi yanına koyduk. Şimdi bunu arkadaşlar kulübeyi biraz uzak bağladığınız zaman zincir bunun içine dolanır. Şuradan geçmemesi lazım, şu aradan. Köpeğin geçmemesi lazım. Arayı kısıtlı tutmamız lazım. Ve bunu ağaca bağladım. Çivilerle çaktık. Sertleştirdik. Bir çivi de değil, bayağı bir çivi çaktık. Şimdi bu köpek buraya kadar gelir. Takılma olayı yok. Bir yerde takılmaz. Şimdi zilli kızımız gelecek. Burada gece domuzları kovalayacak. Ay deli kızım. Deli kızım. Aferin kızım.
Arkadaşlar burayı ilk bağladığım zaman güdüsü yoktu. Buraları koruma artık tamamen burayı benimsediler. Artık burayı kendi alanları olarak kabul ediyorlar. Bundan sonra buralarda deli kız, puma, zilli kız. Şimdi bir de arkadaşlar her zaman dediğim gibi çift tasma, çift kilte, fır döndü mutlaka lazım. Ve şu tarz zincir arkadaşlar, burgulu zincir mi derler buna, vinç zinciri derler. Bunun kopma olayı yok. Kesinlikle. Bu şekilde bir bağlama sistemiyle. Ben zaten başka zincir kullanmam. Sadece bunu kullanırım. Bu tarzda zincirler kullanırım. Çift tasma mutlaka takarım. Başından sıyırma olayını hiç yapmaz. Artı biri koparsa biri kalır. O nedenle bu şekilde bir önlem alıyoruz. Şimdi kızımızı bir oradan koyuracağım. Ne yapacak bakalım. Dur kızım dur. Hayır kızım. Şımarma. Bu gece domuzları kovacağım. Dur kızım. Şımarma. Bak hele ya. Bak hele ya. Dur. Manyak kızım ya. Dur kızım dur. Ve yavrudan çıktı. Kendini bayağı toparladı artık. Dur kızım dur. Dur. Eline sağlık. Şunu bir tut da bağlayayım hele ben şunu. Şimdi bağlama sistemini göstereceğim. Gel. Bir düğüm. İki düğüm. Üç düğüm. Bu şekilde. Arkadaşlar bir de dur. Uzun süreli gözünüzden kaçabilir. Onun için bir tane tel bunun açılmasını engellemesi için.
Evet. Hadi kızım git şimdi. Hadi git nereye gidiyorsun? Gel. Gel kızım gel. Gel, gel buraya gel. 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 Gel kızım gel. Gel. Halat sistemine. Halat sistemine alışkın bir köpek değil. Alışacak ama. Gel buraya. Gel kızım. Bak hele sıpaya. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel buraya. Gel. Gel gel. Öyle öyle alışacak. Gel kulübenin oraya götüreyim seni. Gel kızım gel gel gel. Gel. Bu otların hepsini yolacağım. Şimdi arkadaşlar bir iki gün bunun böyle bir aşaması var. Alışma aşaması. Burada köpeklerinizi böyle bağladığınızda şey yapmayın. Takip edin çünkü suya yetişmez. Susuz kalır köpek. Sıkıntı yaşarsınız. Onun için köpek suya kadar geliyor mu, gidip geliyor mu onları takip edin. Alıştırın bir şekilde. Bu şekilde. Halat sistemi budur arkadaşlar. Bu asansör halat olabilir. Bu tarzda halat olabilir. Köpeğin ne kadar şeyine çektiğine göre sağlam bir şeyler yapmaya çalışın. Ama bu uca taş koymanın amacı ne? Çelik zikkeler arkadaşlar zamanla çeke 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 bu şeyden ortadan vurduğu zaman çelik zikkede çıkıyor. Ama o taşı geri çıkartma şansı yok. Gel o taşı gömerken de şey yapalım da.
Arazide bayağı uzak bir yerden getirdik. Mesela yassı bir taş, uzun taş. Genelde uzun taş koyuyorum ben. Çünkü kablo bağlama ve bu kablonun geri boşalma sıkıntısı olmuyor. Buradan gelmeye başladı. Böyle öyle alışacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık sadece gömmek kaldı. Millet topraktan taş çıkartıyor. Biz toprağa taş gömüyoruz. Bunun amacı şuraya takılmayacak. Buraya kadar gelecek. Zincir tekrar dönecek. Buraya bir ağaca bağlamış olsak ağaca dolanacak. Bu sefer onun sıkıntısı. Dolanma sıkıntımız yok bunda. Ben bunu önceden bahsetmiştim ama eski videoları izleyen çok az kişi var. Ondan dolayı tekrardan bir video yapma ihtiyacı duydum. Evet. Bu bu kadar. İşimiz bu kadar arkadaşlar. Yaptığım sistem hoşunuza gittiyse like'larınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.